Selam. Pepsi var mı?
Yok.
Buralarda bulabilir miyim?
Evet. Markette, biraz ileride.
Ne kadar ileride?
Yüz kilometre kadar. <laughs> Ne o delikanlı, fikrini mi değiştirdin?
Hayır, ben benzin alayım.
Pepsi, yeni neslin seçimi.
Kolesterolü düşüren mucize. Tabiatın mucizesi zeytinyağı, Komili'den.
Kadınlar saçlarından emin olmadıkları zaman kendilerini iyi ve formda hissetmezler. Ve çoğunlukla da saçlarıyla ilgili sorunları vardır. Oysa bu sorunlar haftada bir yapılacak ekstra bir bakımla kolayca çözülebilir. Ben kuru, kırık ve zayıf saçlar için Elidor Image saç bakım maskesi kullanıyorum. Bu maske saça mükemmel bir bakım sağlıyor. Düzenli kullanıldığında içerdiği kolajen ve proteinler kırık saçları onarıyor. Saçlar canlanıyor, sağlık kazanıyor.
Elidor İmaj'la saçlarınızı yenileyin.
Elidor Image, Paris Elida laboratuvarında geliştirilmiştir.
Kuruyan bir cilt tıpkı bir yaprak gibi solar, canlılığını kaybeder. Vaselin Intensive Care Lotion kuruyan cildinize hayat verir. Termofotoğrafta görüldüğü gibi cilde hızla nüfuz ederek onu nemlendirir, yumuşatır. Cildiniz her an genç, hayat dolu ve sağlıklı kalır. Vaselin Intensive Care Lotion kuruyan ciltlere hayat verir.
Anne, havlum yine sertleşmiş.
Üstelik rutubet kokuyor. Ne yapabilirim?
Vernelleyin, Vernel yaz güneşiyle çamaşırlarınız yumuşacık.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun.
Kelly Le Brock, o ve erkeğin özü.
Nasıl tanımlasam? Tanımak kolay. İçkiyi tutuşundan, giyinişinden, konuşmasından, yürüyüşünden, gülümsemesinden ve bakışından, öpüşünden, sarılışından ve kokusundan. Brut, erkeğin özü. Hadi sür.